Bir kelebeğin kanat çırpışı bir kasırgaya yol açabilir desem. Dur, saçma deme. Çünkü bu sadece bir şiir değil, bu bir gerçek. Ve bugün sana bunun nasıl mümkün olduğunu anlatacağım. Bir sabah sessiz, sıradan bir köyde minik bir kelebek havalandı. Kanatlarını usulca çırptı. Hiç kimse fark etmedi. Ama işte o küçücük hareket binlerce kilometre uzakta dev bir fırtınanın ilk adımıydı. Bu hikaye sadece masal gibi görünse de bilimsel bir temeli var. 1960'larda meteoroloji uzmanı Edward Lorenz hava tahminlerini test ederken bir şey fark etti. Verilerde yaptığı minicik bir değişiklik simülasyonun sonucunu tamamen değiştirdi. Yani sistemler öyle karmaşıktı ki küçük bir başlangıç bile devasa farklılıklar yaratıyordu. İşte buna kelebek etkisi deniyor. Bir kelebek kanat çırpıyor ve dünyanın bir köşesinde fırtına kopuyor. Ama bu sadece hava durumu değil, hayat da böyle. Verdiğin küçük bir karar, yaptığın minicik bir seçim geleceğini tamamen değiştirebilir. Ben de şu an burada bu videoyu çekiyorsam belki zamanda verdiğim minicik bir kararın sonucudur. Şimdi podcast yapıyorum. YouTube kanalım var ve o kelebek hala uçuyor. Küçük şeyleri küçümseme. Bir saniye, bir adım, bir bakış tüm hayatını değiştirebilir. Videoyu beğendiysen ve daha çok böyle içerikler görmek istiyorsanız takip edip like atmayı unutmayın.